Selamlar. Bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Eminim ki bu konu hakkında belki endişeleriniz ya da fikirleriniz, düşünceleriniz olacaktır. Ve hemen söyleyeyim, EA'in özelleştirilip Suudi Arabistan'a ait bir şirkete satılacağına dair söylemler vardı ve artık resmen 55 milyon dolara Suudi Arabistan'ın PIF fonu bazı özel yatırımcılara ve Donald Trump'ın damadına kesinlikle satıldığı duyuruldu. Bu arada PIF olarak bahsettiğim fon Suudi Arabistan'a ait, yani orada egemen olan bir servet fonu, hatta dünyanın en büyük servet fonlarından bir tanesi. Yani resmen Electronic Arts markası 55 milyon dolara özel yatırımcılara satıldı ve bu kesin bilgi. Evet, yani birkaç gündür bununla ilgili X'te de çok fazla haber görmüştüm. Resmi basın bülteninde belirtildiği gibi anlaşma 2027 mali yılının ilk çeyreğinde tamamlanacak ve sonuçlanacaktır. Bu özel yatırımcılar 1 Ekim 2026'dan 2027 mali yılının ilk çeyreğinin başladığı 31 Aralık 2026'ya kadar Electronic Arts ve franchiser'ların bütün mülkiyetine sahip olacaklar. Silver Lake, yani bu Suudi Arabistan'daki özel yatırımcılardan bir şirket olan bir tanesi. Eş CEO'su ve yönetim ortağı Egon Durban diyor ki EA'in geleceği parlak, işletmeyi büyütmek için büyük yatırımlar yapacağız. Dünya çapındaki erişimini genişletirken ve nesiller boyunca oyunculara, hayranlara inanılmaz deneyimler sunmaya, EA ve ekibi desteklemekten de heyecan duymaktayız diye bu şekilde söylemiş. Toplulukta bununla ilgili yazıyı paylaşmışlar. EA'in hisseleri artık hiçbir şekilde piyasada halka açık olmayacak. Yani işlem görmeyecek. Çünkü hepsini tamamıyla satın aldılar ve işlem tamamlandıktan sonra EA'in merkezi Kaliforniya'daki Redwood City'de kalacakmış. Oradan farklı yere taşınmayacakmış. CEO olarak da Andrew Wilson liderliğinde devam edecekler. Yani EA'in CEO'su aynı şekilde devam edecek. Bunda da bir değişiklik olmayacak. Yani en azından şu an böyle söylüyorlar. Hani zaman geçtikten sonra nasıl bir değişim olur ya da işte ne gibi farklar bizi bekliyor. Bununla ilgili şu an çok fazla bilgiye sahip değiliz. İlerleyen zamanlarda belki yeni bilgiler karşımıza çıkacak. Oyun stüdyolarına geldiğimizde ise organizasyonel değişiklik olup olmadığına dair henüz bir bilgimiz yok. Ve bu tabii ki de Sims serisi için, yani Maxis de dahil olmak üzere bir değişiklik olup olmayacağını şu an için bilmiyoruz. Sonuç olarak biliyorsunuz EA gerçekten hani çok büyük bir oyun platformu ve dünya çapında çok çok önemli oyunları var. Özellikle de bu videoda hepsinden, yani hepsinden diye söylemeyeyim aslında ama en azından en önemlilerinin birkaç tanesini böyle bir yandan da paylaşmak istedim sizlerle. Gerçekten dünya çapında çok önemli güzel oyunları var aslında EA'in. Her yıl yenisini çıkararak, genişleterek oyunculara sunuyorlar ve birçok da partnerliğinde olan oyuncular bulunmakta. Tabii ilk olarak yaptıkları açıklamalarda gayet böyle işte güzel bahsedilmiş, EA'deki bütün oyunların çok daha genişleyeceğini, işte fırsatların çok daha fazla değerlendirileceğini ve gerçekten çok böyle büyük bir yatırım fonu zaten görüyoruz. Bunların böyle EA'de daha nasıl diyeyim, daha böyle yenilikleri gerçekleşeceğine dair böyle birkaç CEO'nun açıklaması bulunmuş. İsimler çok fazla var ve gerçekten çok fazla bilmediğim isimler de var. Açıkçası bilmiyorum hani şirketteki özelleştirmedeki olan isimleri ama duymuşsunuzdur siz de. Suudi Arabistan'daki özel şirketlere bayağı artık tamamıyla özelleştirildi EA. Belki sosyal medyada görmüş olabilirsiniz. Özellikle de bu satın alımdan sonra inanılmaz fazla tepkiler oluştu. X'te de mesela simgurulardan ve bizim de bildiğimiz birçok simmerlardan gerçekten çok fazla tepki var. Peki neden bu kadar eleştirildi? Neden bu kadar tepki gösterildi? Çünkü oyuncuların endişeleri ve riskleri var. Birincisi, büyük satın almalar riskler taşır genellikle ve önemli borçlar alırlar. EA'in Project Renee gibi uzun vadeli projeleri vardı biliyorsunuz ki. Bunların yerine daha kısa vadeli finansal getirilere öncelik getirebilirler. Buna öncelik verebilirler. Zaten EA'in aşina olduğumuz hani para kazanma odaklılığı vardı ya, onun çok daha fazla yoğunlaştığını düşünün. Yani satın almanın etkisi henüz belli değil. Evet, ancak buna toplulukta çok fazla dikkat çekilmiş. Suudi Arabistan Yatırım Fonu Arabistan'da hem de uluslararası portföyü aracılığıyla birçok insan hakları sorunuyla ilişkilendirilmiş. İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman, ki gerçekten inanılmaz derecede hani nasıl diyeyim, zengin demem bile az kalır belki ama bu ismin gazetecilerin öldürülmesine, göçmen kölelerin kullanılmasına, yerli kabilelerin soykırıma uğratılmasına, kadınlara ve kadın aktivistlere yönelik baskıları, Arabistan'daki LGBTQ+ bireylerin hapsedilip infaz edilmesinde sorumlu tutulmuş. Çeşitli siyasi suikastlerden de sorumlu tutulmuş. Yani ve bir de şu var, modern kölelik barındıran ve bunu uygulayan bir ülke. Hemen size şunu göstermek istiyorum. Bu gerçekten beni o kadar üzdü ki yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Bakın burada riskler ve endişeler konusunda birkaç şey paylaşılmış, görsel var. Aynı zamanda burada bir görsel görüyorsunuz. Bu küresel kölelik endeksini buraya yerleştirmişler. Şimdi burada tabii bir link vardı. Hemen tıkladım. Dedim ki hani bu ne tam olarak ne bahsediyor diye. Ve beni bu sayfaya yönlendirdi. Burada görüyorsunuz dünya üzerindeki küresel kölelik endeksi hemen şurada açıklamış. 2021 yılında herhangi bir günde yaklaşık 50 milyon insanın modern kölelik koşullarında yaşadığı tahmin ediliyor. Bu sayı 2016'dan bu yana 10 milyonluk bir artışı temsil ediyor. Modern köleliğin en yaygın olduğu tahmin edilen ülkeler içerisinde Biz de varız. Bakın. Yani 5. sıradayız. Ya bu gerçekten o kadar üzücü bir durum ki hani bunu zaten biliyoruz, evet. Gördüğünüz gibi modern köleliğin en yaygın olduğu ülkeler içerisinde biz de varız. Burada da en az yaygın olan var. Yani en az yaygın olanlar konusunda bence herkes herhalde hemfikirdir. Yani gidip de Norveç'te zaten böyle bir şey <laughs> bekleyemeyiz herhalde. Tabii bu yaşanılan durum neticesinde dediğim gibi X'te inanılmaz bir bu duruma karşı tepki oluştu. Hatta bu tepkilerin ilkini Lil Sims'den yani Kyla'dan gördük. Şöyle bir şey yazdı. EA özel yatırımcılara 55 milyar dolara satılmak üzere bir anlaşma yaptığını duyurdu. Bu tür özel satışlar oyunlarda eşi görülmemiş ve rekor kıran bir anlaşma. Bunlar PIF, Silver Lake ve Affinity Partners yatırım şirketi Jared Donald Trump'ın kızı Trump ile evliymiş bu isim. Bunlar tarafından satın alınacak. İşlemin 2027 mali yılının ilk çeyreğinde tamamlanması bekleniyor. Bu haber benim için son derece korkutucu ve EA'in şu anda bu kadar muhafazakar bir gruba ait olmasıyla Sims'in geleceği konusunda beni derinden endişelendiriyor. Sims uzun zamandır çok kapsayıcı bir oyundu ve bu ilerlemeden herhangi birini geri aldıklarını veya oyunu bir şekilde sansürlediklerini düşünmek beni dehşete düşürüyor. Böyle bir değişiklik yapmak Sims'in tüm oyuncu tabanını yabancılaştıracaktı ve bence yeni yatırımcılardan ağır geri tepecek inanılmaz derecede aptalca ve dar görüşlü bir hareket olurdu demiş. Bu şekilde tepkisini gösterdi. Aynı zamanda Sims topluluğu da şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki modern köleliğe, kadınların, LGBTQ bireylerin ezilmesine, soykırıma aynı zamanda karşıyız dedi. Birçok kişi açıklamalarda bulundu. Şimdi bu durum EA için ve özellikle de Sims için nasıl bir gelecek bahşediyor? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Yani bu iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Peki siz de oyuncular gibi endişeli misiniz? Yani bu konuda fikirlerinizi merak ediyorum. Çünkü özellikle de bununla ilgili bir video yapmak istedim. Benim gördüğüm kadarıyla birçok kişi endişeli ki belki endişeli olmayan vardır muhtemelen. Ama şu an için net bilgilere sahip olmamamız sebebiyle oyunun ya da EA'in geleceği konusunda elbette ki ben de endişeliyim. Yakın zamanda yeni haberler gelirse bunları da tekrar sizlerle paylaşırım. Elbette ki merak ediyorum. Özellikle de Sims'in geleceği konusunda her zaman biz oyunun daha fazla gelişmesini, değişmesini ve bize daha fazla şey katmalarını bekliyoruz. Ama oyundaki var olan şeylerden çıkaracakları şeyler olur mu? Ya da ne bileyim belki de bu özellikle daha kısa vadeli finansal getiri olsun diye hani para göz diyorduk ya mesela, bu olayın çok çok daha fazla gerçekleşme olayı olur mu? Tabii ki de bunu yaşayıp göreceğiz. Bu kadar da söyleyeceklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.